Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi tüm inananların ve iyi insanların üzerine olsun. Elimde çok güzel bir kadro dizdim size. Her renkten kuş var. Aklınızı alacağım. Aklınızı alacağım. Bekleyin. Başlayalım hadi. Abiler. İlk önce neyden başlayalım? Şu dumanlı renginden başlayalım. Kümesinizde o yok yok olacak yani. Her renkten kuş olacak. Yeni kümes kuranlar bu kadroyu kaçırmasın. Arka tepe dumanlı. İlk önce dumanları sunalım. Bakın. Dişisi de burada. Dişisi de güzel bir kuş, genç bir kuş. Dumanlınız oldu mu kümeste? Oldu. Bir takım adalı atalım. Bakın dişisi erkeği, erkek dişinin yavrusudur. Dişi fırça gibi tüy de iyi oyunludur, iyi söküktür. İyi söküktür. Tüyden sebep kendini göstermeyebilir. Bakın fırça gibi tüyde arkadaşlar. Tavana nasıl attığını görüyorsunuz kendiniz. Erkek uçurtulmamış sökük değildir, adalı. Bir takım adalı arkadaşlar. Alın. Ay parçası gibiler. Ay parçası gibiler. Ondan sonra ne atalım? Tabii kümesin olmazsa olmaz beyaz. Beyazsız olmaz kümes. Erkeğini atalım. Oyunludur arkadaşlar, gördünüz. Onun dişisini atalım. Çok güzel yakışıklı bir dişisi var burada. Ön perçem. Genç bir dişisi var. Kümesin olmazsa olmaz ne var? Mavileri var. Mavi, mavi. Bakın ön perçem dişi mavi. Oyunludur arkadaşlar. Oyunludur. Onun erkeğini atalım. Burada takoz gibi bir erkeği var onun. Çünkü kuş güzeli. Bakın kelleye kafaya bakın kuşun. Olmazsa olmaz kümesin nesi olmaz abiler? Çakmaklısı olmaz. Bakın erkeğini atalım çakmaklının. Tekelle yapamıyorum. Sunamıyorum arkadaşlar. Tekelle erkeği. Dişisi de burada.
Dişisi de burada. Kümeste neyimiz eksik? Sabunimiz eksik. Sabuni. Dişisi burada. Oyunludur abiler, oyunludur. Tavan alçak benim. Bakın gösterdi kendini. Alçak olduğu için göstermiyor kuşlar kendini. Erkeği de oyunludur. Erkeğin de taklasını gördüm ben birkaç kere. Gördüğünüz erkek de oyunlu arkadaşlar. Kümesin olmazsa olmaz nesi olmaz? Alaları olmaz. Erkek burada. Oyunludur arkadaşlar. Ben bunu alıştırdım. Kendime dışarıda taklasını gördüm. Kuş güzeli bir erkek. Kanatları, ara kanatları makaslı bir tane dişimiz var. Bakın burada. Genç bir dişi. Kuş güzeli. Uçurtmalık. Gencecik bir dişi. Olmazsa olmaz. Kümesin nesi var? Arapları. Arapsız kümes olur mu? Olmaz. Erkeği burada. Zifir bir Arap. Kuzguni siyah. Dişisi yine bana alışıktır. Taklasını gördüm ben dişinin. Burada gösterir mi bilmiyorum. Bana alışıktır yani bu kuş. Tüy de fırça gibi tüy de. Güzel bir dişi. Bir takımda böyle sarımız var, portakalımız var. Arka tepe. Uçurtulmamış. Ve arkadaşlar bunların hepsi sadece 1000 lira ya. 1000 lira, 1000 lira, 1000 lira. Abiler kuşların çoğusu oyunlu bakın. Bu göstermedi içeride kendini dişi. Zımba gibidir. Ön perçem mavi. Zaten kuşun tipine, fiziğine, duruşuna bakın. Oynamaması imkansız. Mümkünatı yok yani.
Adalılar bir efsane zaten bakın. Dişisi orada fırça gibi yoğun tüyde. Adalılar zaten efsane. Alın abi. Kümesimde şu renk yoktu diyemezsiniz. Her renk var. Sabunisi var, mavisi var, çakmaklısı var, dumanlısı var, alası var, arabı var. Efendime söyleyeyim portakalı var, süt beyazı var, sarı kırı var. Kümeste yok, yok. Kümesinizde yok, yok arkadaşlar. Özellikle yeni kümes kuracaklar bu kadroyu kaçırmasınlar. Bu renkleri bir daha bir arada göremezler. Ve sadece bunların hepsi sadece 1000 lira arkadaşlar ya. 1000 lira. Şu erkeğin güzelliğine bakın, adalı erkeğin. Uçurtulmamış gencecik bir erkek. Eşi annesidir arkadaşlar. Eşi annesidir. Bakın dişisi orada fırça gibi tüyde. O da oyunludur. Lastik gibidir. Erkek sabuni oyunludur. Dişisi oyunludur. Keza dişisi orada oyunludur. Biz bunları dişili erkekli sizlere attık. Siz alan arkadaş ne yapacak? Alan arkadaş ne yapacak? <clears throat> Eşleşsin diye bunlar işlerine hazır eş olanlar var. Bir de benim renge renk uydurduğum kuşlar var. Mesela sabuniler yani adalılar hazır takım. Onları kapatmanıza bile gerek yok. Ama diğerlerini kapatmanız gerekiyor eşleştirmek için. Alan arkadaş bunları kapatacak. Mesela mat sabunileri bu kırları, Ankara kırlarını kapatması gerekiyor. Çakmakları kapatması gerekiyor. Mavileri kapatması gerekiyor. Ben renge renk uydurdum burada. <clears throat> Mardin kuşunun eşleşmesi sorun değil arkadaşlar. Mardin kuşu eşleşir. Kapatın. Mardin kuşu 1-2 saat içerisinde eşleşir. Mardin kuşunda eşleşme sorunu olmaz. <clears throat> Bir daha da bu kadroyu, bu rengarenk, bu ayarda kuşları bir arada görmeniz, üstelik oyunlu olmaları büyük bir avantaj. Bir daha bir arada görmeniz çok zor. Dolayısıyla kaçırmayın. Portakalların güzelliğine bakın arkadaşlar. Kışın Bakın 1'e 0 mı 2'ye 0 mı ne Adalı? Kuş güzeli, kuş güzeli. Öyle çakma bir Adalı değil yani, orijinal bir Adalı. Annesi, eşi, dişi de öyle. Çok yoğun tüyde kuş şu anda. Araplarımız güzel. Araplarımız çok güzel. Bakın duruşuna, fiziğine bakın. Almayabilirsiniz arkadaşlar. Yani biz burada sanat yapmaya çalışıyoruz. Ben zaten her halükarda bu kuşlarla alakalı bu videodan parasını kazanıyorum ben bu kuşların. Dolayısıyla herkes alacak diye bir kayda yok. Almayın, alamayabilirsiniz, paranız olmayabilir ama biz burada bir sanat yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla videolar benim için çok önemli. Yani bu çektiğim videonun kalitesi, sunumum, bu kuşların satılmasından çok daha önemli. Çünkü ben zaten bu videodan kazanıyorum. Anladın mı? Yani siz alsanız da almasanız da ben bu videodan kazanıyorum. Dolayısıyla videolarımın sunumla alakalı ne kadar kaliteli, ne kadar güzel, ne kadar şen şakrak olursa bu kuşların satılmasından daha kıymetli. Bu kuşların satılmasından çok daha kıymetli. Dolayısıyla videoları beğenmeniz benim için çok önemli. İnşallah unutmadan videoya like atarsınız, beğeni atarsınız. Kaç tane kuş var? Sayalım tekrardan. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 16, 17, 18 tane kuş arkadaşlar. Bakın alanın güzelliğine bakın. 18 tane kuş sadece 1000 lira. İnanın şaka gibi. İnanın şaka gibi. Çalan bile sat vermez yani bu rakamlara. Bir adam bunları çalsa, hırsız çalsa benim dediğim bu rakama vermeye kıyamaz yani. Öyle söyleyeyim. Öyle söyleyeyim. Dumanlarımız zaten lastik top gibi. Erkeği bildiğiniz Terminator. Dişisi genç. Bakın. Biraz da çok güzel arkadaşlar. Yani bundan iyisi harbiden harbiden Şam'da kayısı. Hadi burada sizi bekliyor. Hızlı olan kazanacak bugün. Kim saksıyı bakın çok yoğun tüylü arkadaşlar. Fırça gibi kuşumuza bakın. Kendini kaldıramıyor. Çok iyi oyunludur. Bak uyandırayım. Çok iyi oyunludur. Dişisi. Erkeği uçurtulmamış yavrusu. Burada sizi bekliyorlar. Ayık olun, uyanık olun, kaçırmayın kadroyu.